Ey gidi Sultanahmet, kadere bak, gencecik yaşında gittin. Padişah da olsan ölüme çare yok.
Şimdi ne olacak peki? Padişahın öldüğü bir duyulursa çarşı pazar birbirine girer. Düşmanlar bayram eder. Yeniçerileri zapt etmemiz zorlaşır. Maazallah bir isyan çıkarsa olayların önünü alamayız.
Niye isyan çıksın paşa? Çok şükür hanedanın soyu devam ediyor. Nizam aynen devam edecek.
Öyle diyorsun ama tahta kim geçecek? Eski usullere göre taht Şehzade Osman'ın hakkı.
Bak kendi ağzınla söyledin. Adı üstünde eski usul. Sultanahmet kardeş katli yasasını kaldırıp yerine ekber ve erşet sistemini getirdiğine göre artık taht ailenin en büyük erkek üyesinin hakkı.
Saltanat ilk defa babadan oğula değil de kardeşe geçecek. Bu bütün dengeleri değiştirir.
He, padişahın deli olması değil, kardeş olması mı dengeleri değiştiriyor yani? Herkes Şehzade Mustafa'nın akli dengesinin yerinde olmadığını konuşuyor. Ama usullere göre tahtın yeni sahibi o.
Devlet-i aliye ne günlere kaldı. Koskoca Sultan Mehmet Han zamanında kardeş katlini fantezi olsun diye mi getirdi sanki? Kardeş bile olsa gereğinden fazla merhamet devlete ihanettir.
Aptal aptal konuşma. Utanmasan Sultanahmet'i hain ilan edeceksin. Yaptı bir hata işte. Ne yapalım?
Paşalar, irademdir. Havuzdaki balıkları zinhar altınsız bırakmayın. Geçen gün konuştum, sefalet içindelerdi. Yanımda altın yok diye veremedim. Suyun içinde beş parasız durmasınlar değil mi?
Sultanım, siz daha iyi bilirsiniz ama aslında balıkların su ve yemden başka bir ihtiyaçları yok.
Balıklar bana yalan mı söyledi yani paşa? Hem altınlar olmazsa nasıl yem alacaklar?
Haklısınız sultanım. Ben konuyla bizzat alakadar olacağım. Bu arada yeniçeriler sefer ister.
Her şeyle ben ilgilenecek değilim ya. Devlet işlerini de siz hallediverin. Benim payitahtta namaz kılıp halka para dağıtmam lazım. Sokaktaki çocuklara mücevherler saçmam lazım. Bu böyle olmayacak. Ulema ve Yeniçeriler Sultan Mustafa'nın durumundan hiç memnun değil. Eğer önlemimizi almazsak bugün olmazsa yarın devlet aliye büyük sıkıntıya girecek.
Nasıl önlem alacağız? Yarım akıllı da olsa padişaha kıymak tövbe haşa hanedana ihanet sayılır.
El birliğiyle tahttan indirip yerine Şehzade Osman'ı geçirirsek hem hanedana ihanet etmemiş oluruz hem de devletin geleceğini güvence altına almış oluruz. Sonuçta Şehzade Osman babası gibi akıllı ve iradeli bir yapıya sahip. Eminim ki Sultanahmet'in yokluğunu aratmayacaktır.
Şehzade Osman henüz çok genç. Babasının yokluğunu aratır mı bilmem ama gelen gideni aratır derler. İnşallah yarım akıllı olan amcası Mustafa'yı aratmaz bize.
Hünkârım, hak ettiğiniz tahtta geç de olsa oturdunuz. Sizin kudretiniz sayesinde düşmanları...
Azzettin paşa.
Anlamadım hünkârım, kime azlettiniz?
Taht benim hakkım olduğu halde amcamı padişah yapan bütün paşaları azlettim. Buna sen de dahilsin. Artık benim devrim başlıyor. Şu andan itibaren bütün düzen baştan aşağı değişecek.
Hünkârım yapmayın. Biz kanunlar neyse onu yerine getirdik. Padişah seçmek ne haddimize?
Uzatma paşa. Ben neyin ne olduğunu gayet iyi görüyorum. Artık herkesin kendi çıkarlarını düşündüğü ve devletin çıkarlarının ikinci plana atıldığı bu yozlaşmış sisteme dur demenin vakti geldi.
Siz en doğrusunu bilirsiniz hünkârım. Benim boynum sizin karşınızda kıldan ince. Ama tahta çıkar çıkmaz bütün dengeleri değiştirmeniz size çok sayıda düşman kazandıracaktır.
Ulan paşa, aklınca el altından beni tehdit ediyorsun ha. Bu cüreti Valide Sultan'dan aldığını da gayet iyi biliyorum. Bundan böyle Kösem Sultan'ı da eski saraya gönderiyorum. Çekilebilirsin.
Fakat Yeniçeriler Kösem Sultanımızı çok severler. Bu kararınız askerleri huzursuz edecektir.
Defterlerde yaptıkları usulsüzlüklerden dolayı hulufi olarak almaları gereken maaşın çok daha üstünde maaş alan Yeniçerilerden mi bahsediyorsun? Yakında onların da sırası gelecek. Hiç merak etme.
Siz çıldırmışsınız.
Paşalar, bu ne böyle ya? Ufacık velet bir geldi, koskoca divanı kestane yaptı, çizdi gitti.
Kösem Sultan'ı bile harcadıysa iyice gözü dönmüş demektir. Belli ki dedesi Fatih, Yavuz ve Kanuni gibi kudretli olmak istiyor. Ama artık ne devir eski devir ne de devlet eski devlet.
Öyle diyorsun ama daha şimdiden ağırlığını hissettirmeye başladı. Sadece saray içinde değil, saray dışında da garip kararlar alıyor. Geçen gün meyhaneleri kapattırmış. Söylenene göre özgür Müslüman bir kadınla nikah kıymış diyorlar. Yakında haremi de tamamen kapatırsa hiç şaşırmam.
Gelenek görenek de değil. Burnunun dikine giderek kurduğumuz bütün düzeni bozdu.
Kimse bizim düzenimizi bozamaz. Onu oraya nasıl çıkardıysak indirmesini de biliriz. Yakında Hotin Kalesi'ne sefer düzenleyeceklerini öğrendim. Osman sefere çıktığı anda Şehzade Mehmet'i tahta çıkartıp kuklamız haline getireceğiz. Böylece devletin kanını emmeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beyler, beyler duydunuz mu? Sultan Osman Hotin seferine çıkmadan önce kendisine rakip olarak gördüğü için Şehzade Mehmet'i boğdurmuş.
Ha, şimdi sıçtık işte. Velet hep bir adım önümüzde. Ne düşünsek önceden önlem alıyor.
Ulan Osman, ulan Osman. Kendi topuğuna sıktın haberin yok. Şehzade Mehmet Yeniçeriler ve halk tarafından sevilen bir şehzadeydi. Bu bahaneyle herkesi Sultanahmet'e karşı kolaylıkla galeyana getirebiliriz. Bundan böyle gök gürlese sebebi Sultan Osman'ın günahı ve uğursuzluğudur. Osman, Allah'tan dilerim ki ömrün berbat olsun. Beni hayatımdan mahrum ettin. İnşallah sen de saltanat süremeyesin. Ulan gider ayak öyle bir beddua etti ki Mehmet öldüğünden beri gün yüzü göremedik.
Sormayın hünkârım. Öyle bir soğuk var ki İstanbul Boğazı komple buz tuttu. Millet Beşiktaş'tan Üsküdar'a suyun üstünde yürüyerek geçiyor. Halkın arasında uğursuz padişah diye söylentiler var.
Yok artık. Hava durumuyla benim ne alakam olabilir paşa? Hurafelere inanmayın.
Hünkârım ben zaten inanmıyorum da gelin bunu halka ve Yeniçerilere anlatın. Gemiler Boğaz'a giremediği için et ve buğday kıtlığı yaşanıyor. Haliyle fiyatlar da artınca halk açlıktan suçu kime atacağını şaşırdı. Şehzade Mehmet öldürüldüğü için cezalandırıldığımızı düşünüyorlar.
Halkın güvenini kazanmak için ordunun başında bir sefere daha çıkacağım. Bir öncekinde Lehistanlılara sağlam darbe indirmiştik. Bu sefer son darbeyi indirip üzerimizdeki kötü algıları ortadan kaldıracağız.
Oğlum siz hayırdır lan? Paşalar aralarında çekişmeye girip birbirlerine destek vermiyor. Yeniçeriler desen seferde olmayan askerler için bile yövmeyi isteyip para peşinde koşuyor.
Hünkârım ayıp ediyorsunuz. Bizi suçlayacağınıza düşmanlara odaklansanız şimdiye çoktan seferden zaferle dönmüştük. Savaşacağımıza fazla maaş vermemek için asker sayımı yapıyoruz.
Şu seferden bir dönelim de ben size yapacağımı biliyorum.
Ne demek istedi bu şimdi? Ben size yapacağımı biliyorum falan. Ne yapabilir ki?
Vallahi benden duymuş olma ama Şeyhülislam Hazretlerinden duyduğuma göre seferden döndükten sonra Yeniçeri Ocağı'nı kapatmayı ve Türkmenlerden oluşan yeni bir ordu kurmayı planlıyormuş.
Demek öyle. Kazan kaldırmanın vakti çoktan gelmişti zaten. Sultan Osman madem ki Yeniçerileri kendine düşman belledi, o zaman biz ona hak ettiği gibi düşmanca davranırız.
Sultan Osman'ı bilmiyor musun ha? Burnunun dikine gider. Ne yaparsanız yapın kafasına koyduysa Yeniçeri Ocağı'nı lav edip hepinizi kazığa oturtur benden söylemesi. Artık kimden alıyorsa bu akılları.
Kimden alacak? Tabii ki de en yakınındaki paşalardan alıyor. Sultan Osman'a yanındaki adamlarının kellelerini vermesi ve Yeniçeri Ocağı'na dokunmaması için son bir şans vereceğim.
Ya kabul etmezse? Koskoca padişah sonuçta. Ağzından çıkan her söz kanun hükmünde.
Onun dili bizim kılıcımızdan daha keskin olamaz paşa. Kanun da biziz, devlet de biziz.
Ağalar, bu ne rezalet? Ben öldüm mü ki yerime padişah seçip benim tahtıma oturtursunuz? Askerlerin padişahına hakaret ettiği, canına kastettiği nerede görülmüş?
Seni öldürmeyeceğiz. Yedikule zindanlarına hapsedip kaderinle baş başa bırakacağız.
Ulan ne direndi be! Kahpelik yapıp hayalarını sıkmasan zapt edemeyecektik resmen. Sultan Osman'ın kulağını ve burnunu kesip tepsiye koyun. Kanıt olarak yeni padişahımız Sultan Mustafa Hazretlerinin validesine götüreceğim. Sultan Osman'dan kurtulduk. Devlet artık bizimdir. Hayırlı uğurlu olsun.